Mafia The City of Lost Heaven, Illusion Works tarafından geliştirilen, Gathering of Developers tarafından yayınlanan bir aksiyon macera video oyunudur. Oyun Microsoft Windows için Ağustos iki bin ikide piyasaya sürüldü ve daha sonra iki bin dörtte Kuzey Amerika ve Avrupa'da PlayStation iki ve Xbox konsollarına taşındı. Oyunun konusu bin dokuz yüz otuzlarda kurgusal bir mafya olan Tommy Angelo'nun yükselişi ve düşüşüdür. Oyun bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz otuz sekiz tarihleri arasında geçmektedir. otuzlu yılları sonuna kadar yaşama fırsatı veren oyunda oyuncu, mafya dünyasına yeni adım atan birisini en tepeye kadar çıkarma fırsatına sahiptir. Mart iki bin sekiz tarihine kadar Take-Two Interactive'e göre iki milyondan fazla kopya satmıştır. Şubat ve Mart iki bin yedide Illusion Softworks, Leipzig Oyun Fuarı'nda serinin ikinci oyunu olacak olan Mafia ikinin geliştirildiğini duyurmuştur. Mafia, Microsoft Windows sürümü için olumlu eleştiriler aldı. Eleştirmenler oyunu hikayesi ve gerçekçiliği için övdü. Oyunun PlayStation iki ve Xbox sürümleri karışık eleştiriler aldı. iki K Czech tarafından Mafia iki yirmi dört Ağustos'ta iki bin onda piyasaya sürüldü ve Hangar on üç tarafından Mafia üç yedi Ekim iki bin on altıda piyasaya sürüldü. Oyun bin dokuz yüz otuz sonbaharından bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar olan bir dönemde New York ve Chicago'yu temel alarak oluşturulmuş kayıp cennet olarak nitelenen şehirde geçmektedir. Oyunun ana karakteri olan Tommy Angelo ilk başta sıradan bir taksi şoförü iken istemeyerek de olsa Salieri'nin adamlarından biri olmuş ve beklenmedik bir şekilde bu organize suç örgütünde hızla yükselip Salieri'ye Morello ile olan savaşında yardım etmiştir. Daha sonra yaşadığı hayattan kızını ve karısını kurtarmak isteyen Tommy, hikayesini dedektif Norman'a anlatmış ve bunun karşılığında yeni bir kimlik ile yaşamak istemiştir. iki K, iki bin yirmide Mafia'nın yeniden yapılacağını duyurmuştu. Oyunun yeni jenerasyon grafiklerine uyarlanacağından ve önemli gelişmeler içereceğinden bahsedilmişti. Bu sürüm yirmi beş Eylül iki bin yirmide Mafia Definitive Edition adıyla piyasaya sürülmüştür. on üç Mayıs iki bin yirmi tarihinde oyun için yeniden yapım üzerine çalışıldığı iki K Games tarafından açıklandı. iki K Games, Mafia Trilogy yani Mafia Üçlemesi adı altında orijinal oyunun yeniden yapımı olan Mafia Definitive Edition, orijinal ikinci oyunun düzenlenmiş hali olan Mafia iki Definitive Edition ve orijinal üçüncü oyunun güncellemesi olan Mafia üç Definitive Edition olacağını duyurdu. Xbox One, PlayStation dört ve Microsoft Windows için yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmide piyasaya sürüleceği duyurulan oyunun çıkışı Covid on dokuz salgını münasebetiyle yirmi beş Eylül'e ertelendi.
Get your head down and keep moving!